Ermenilerin yanındadık abi. Biz tutuyorduk, su çekiyorduk. Mesela evle oluyordu, güne tekrar geliyorduk dükkana, yemeğimizi yiyorduk, yine gidiyorduk su çekiyorduk. Olu camide. Öyle o şekilde devam ediyordu. Evvelde su yoktu ya. Su kıtlığı vardı. Vardı, o kadar su yoktu. Ne yapıyorduk? Biz gidiyorduk Ermenilerden su, evlerine gidiyorduk, su çekiyorduk. Ondan sonra evle oluyordu, geliyorduk yemeğimizi yiyorduk, yine gidiyorduk su çekiyorduk. O şekilde. Böyle günlerimizi bu şekilde geçiriyorduk. Bunu Ermenilerin yanında yetiştik abi. Müce Usta vardı. Onun yanında yetiştik abi. Abi onlar vallahi her şey dört dörtlük. Ya işleri iyiydi abi. Mesela nasıl? Bir malzeme yapıyordu orak. En azı bir saat böyle döküyordu. Bizimkiler ne yapıyor? Ama ağızlarını yapıyor ama çarka vuruyor. Bizim o evvelde yege vardı. Yege ne yapıyordu? Balta yapıyor, çekiç yapıyor. Her çeşit çekiç var bizde. Kazma, mazma. Ekseri en zor verdiğimiz deredir abi. Dere yapıyor. Das, das, das. Das, ere. Abi şu an, abi sıcak olduğu için vallahi şu an çalışmıyor abi. Sıcaktır. Evet. Yani o sıcak dediğim çalıştığımız da üzerine vereceğiz. En iyisi diye çalışmasak da iyidir abi. Diğer aylarda mesela kışın biz çalışıyoruz abi. Durmak yok, çalışıyor, hazırlık yapıyor. Zaten işçi çalışmıyor, işçiler çalışmıyor abi, hiç kimse. Gelsinler benim karşımda. Ya aylıkları fazla da veriyor, kimse çalışmıyor abi.
Ne kadar?
Ya inan et günlüğü ben 2 milyar da veriyorum, çalışmıyorlar.
Zordur.
Evet, çalışmıyorlar. He. Vallahi çalışmayı da onlara veriyorum diyeyim sürt. Ona da bir lokma ekmek götürsünler, kimse çalışmıyor. Biz istiyoruz ki devam edelim ama hani öyle yok. Mesela bir oğlum vardır. Burada çalışıyor, ben daha çalışmıyorum. Yani ben elimi bir şeye vurmuyorum. Sadece de bir kaynak yapıyorum. He. Ben yeter de daha bu saate kadar daha çalışmak olmaz. Ayıp olur, çalışsa ayıp olur. He. Ondan sonra diğer bir oğlum var, diğer tarafta çalışıyor. He, onlar çalışıyorlar. Onlar bir numara ustadır. Vallahi böyle böyle giderse hepsi bırakırlar abi. Bu eskilerde kalmadı. Şimdi dünyada Diyarbakır'ın üzerinde demirci yok. Demirci. Soruşturmuşlar abi Diyarbakır, demirci. Demirci kısmı Diyarbakır'da gelen. Bir de Hazreti Davud'da, Hazreti Davud tütü eline tütü demirleri sıcak idi. Tütü eline köpeğe bile bakarak köpek elini bile yapıyor ya. Ondan sonra kelbetin yapmaya başladı.